Eğer sen de benim bütün odağım karşı tarafı mutlu etmek diyorsan bu ilişkide, aslında genelde bu çok da fark edilmez de zamanla insan bunu yapıp yapıp başarılı olamadığında anlar, artık bu söylemleri geliştirebilir. Yani işte ben hep böyle çabaladım, şöyle çabaladım ama karşını alamadım der ve orada artık anlaşılır durum. Eğer böyle bir algıya sahipsen, yani kendin yoksa, kendi duyguların, düşüncelerin, bunların aktarımı, sınırların, taleplerin, kırmızı çizgilerin, bunlar olmadan sürekli karşı tarafı memnun etme çabası, çabası içerisindeysen, fedakarlıklar yaparak, ondan sonra sürekli onun iyi hissetmesini sağlamaya çalışarak, o zaman aslında sen ne yapmış oluyorsun? Kendi görünürlüğünü de tıkamış, kapatmış oluyorsun. Yani karşındaki insanı sana karşı kör ediyorsun. Ve böylece ne oluyor? O senin ihtiyaçlarını görmüyor. Çünkü söylemiyorsun ve aslında bunları yaparken de bir karşılık beklediğin için yapıyorsun. Çünkü bu kadar, bu denli bir fedakarlı insan hep karşılık beklediği için yapar. Yapıp yapıp alamadıkça da belki hayal kırıklığına sürükleniyorsun ve karşı tarafı suçluyorsun. Neden benim ihtiyaçlarımı görmüyor, bunlara cevap vermiyor şeklinde bir kısır döngüye dönüyor bu ister istemez. Eğer böyle yapıyorsan bundan vazgeçmen lazım. Çünkü bu her zaman seni aynı noktaya taşıyacak, e, hayal kırıklığı yaratacak ve beklentilerini de arttıracak.